Aferin çocuklar, aferin. Oğlum hayır hayırdır bugün canın sıkkın. Tahtadakilerini de yazmamışsın.
Öğretmenim ben babamın taş olmasını istiyorum.
Ne alaka oğlum?
Öğretmenim ben bir keresinde anneme el kaydırdım. Annem dedi sakın oğlum anneye kalkmaz taş olursun.
Aynen çocuklar, sakın sakın büyüklerinize el kaldırmayın. Çok kötü bir şey bu.
Dün gece tam uyuyacağım zaman annemle babam odasındaydı. Babam dedi şimdi seni kızarmış tavuğa çevireceğim dedi. Şap şap anneme uydu. Annem çok bağırdı. Babam taş olsun öğretmenim.
Oğlum şimdi şöyle e, bazen büyükler gece kalkıp böyle e, şey oynayabiliyorlar. Yani sen de demek ki annenle baban gece oyun oynarken böyle ona denk gelmişsindir oğlum. Yoksa hani baban anneni dövmüyor, orada kötü bir şey yok, tamam mı oğlum?
Gerçekten mi öğretmenim?
Tabii ki oğlum, hiç canını sıkma sen. Hadi hadi güzel güzel dersini yap bakayım.
Oley tamam öğretmenim.
Öğretmenim Hayri'ye bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Hayri merak etme, baban kızartmaya başladığında taş gibi oluyor zaten.
Ge- Gerizekalı usta salak. O nasıl bir şey? Otur. Hadi herkes ödevini yapsın.